Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ı e, Barın'la beraber oynuyoruz da oyunum kasmaya başladı. Barın keşke yayını şeyi aç demeseydin. Aa, kömür. Madene gitmek için kömür lazım.
Kanka ben kömürlüyüm.
Vallahi par eh tamam. Kanka bir sürü kömür kastık buradan ya.
Evet. Saat çok iyi.
Kanka akşam alıyor. Ve bizim köy veya bir koyun, üç tane koyuna ihtiyacımız var.
Hı. Kanka şarjın azalıyor.
Kanka. Benim mi?
He.
Ayda ne yapacağız? Kapatacağız. <laughs> Bekle, oyunu durdur. Arkadaşlar bir saniye. Siz buraya on on geçin. Ay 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 ay
Hı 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 hı.
hı hı yetmiyor. Kablo yetmiyor. Biraz daha uzun kablom olsaydı keşke.
Kanka
Allah haydi. Şunun kıçına şunu.
kırmızı ekran.
Kıçına taktık mı şunu? Acaba şöyle durur musunuz be? Kanka böyle izleyeceksin artık. <laughs>
Yarım saat olmadı ki. Şu an on sekiz dakika olmuş. on iki dakika. Allah Allah.
Hay vindaraktik.
Ay vinderaktık. Ay vinderaktık. Hay vinderak. Sen bir çek. Ay sağlık çantasını da. Şöyle durur musunuz Sayın Bezmenler? Öyle demedik. Böyle dedik. Böyle. Böyle. Ip. Böyle. Duracaksın. Hay vinderak. Kanka şu çeyreğini göremiyor. Şöyle durur musunuz Sayın Bezmenler? Kanka artık o kadar çeyreğini de ısmar edeceğiz. Zaten bir şey yok ki.
Evet. Kanka şu an sen canlı yayında mısın, ona göre geleceğim.
Hayır. Kanka üç tane koyun var. Üç tane koyun buldum. Onu kesersem yatak yapabiliriz. Yatak. Yatak, yatağım. Sen benim yatağımsın. Gel. Ama bir parçası.
Ne yapacaksın? Koyunun üstüne mi yatacaksın?
Evet, benim yatağım. Geber. Evet, artık bir yatak üretebilirim ama odunum yok, o yüzden odun kıracağım.
Bir tane kırsan yeter.
İki tane kırdım ama. Dört tane varmış zaten. It. Evet. Üç tane bundan. Bir tane de beyaz yün. Beleş. Aa, artık yatağımız oldu. Kanka bence madene gidip demir kasmamız lazım. Veya yukarıda gezinip bir tane köy bulup demir golem, golem işini kesmemiz lazım.
Evet.
<clears throat> Yoksa başlangıç yapamayız. Bakıyorum. Tü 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 taranio taranino. Bulunamadı.
Zor.
Tut tut tut. Şuraya bakarsam zor. Tamam kanka, o zaman ne, ne diyoruz? Hiçbir şey demiyoruz.
Ay çubuğumu ver. Ee, ya zaten burada zaten buradan bakabiliyoruz. Buradan neden ihtiyacımız var? Neyse. Bir tane meskut. Gelmiş gene de bari bir tane fırın. Fırın.
Ne?
Iyın.
Ne oldu?
Ne oldu? O zaman dırrrr. Boşuna elimizi kullanmayalım. Daha çok derine inmemiz için böyle bir taktik yapabilirim. Ay, ay imdiraktik. Su geldi. Ve başımı kapatmam lazım. Aha beleş. Allah beleşi. Tamam. Hay vinderaktik. Ay inderaktik. Hay ıtı. Buradan da gelmezsin artık su. Tamam artık kırıyoruz. Kanka demir bulmak için Y kaça iniyorduk?
Ee, bir falan on altıya falan ya da bir on sekize falan.
on sekiz. Tamam ben biraz meşale üretiyorum o zaman. Bu meşalelerle ne yapacağımı biliyorsun.
Hı hı.
Şunu da şuraya koyduk. Ay interaktik yanlış yaptım. Meşale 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 meşale. yirmi dört meşalemiz var. Şimdi bunu yan elime alacağım. Beleş. A, gece olmanın bir önemi yok. Zaten madene iniyorduk. Değil mi?
Hı hı. İki bloktan sonra git yatak koy.
Hmm. Başımıza canavar düşmesin. <laughs> Zaten ölür ki. E, sana diye ölür burada. Hmm. Sen Y kaç dedin?
on sekiz falan.
On kaçtaymışız? O otuz. Şu an Y otuz otuzdayız. <laughs> Y yirmi ama bir derine ineceğiz galiba. Evet Y kanka sen Y kaç demiştin?
Ne?
Y kaç demiştin Y?
on sekizde falan Şu en fazla çıkmaya, en az.
Aa, ben e, Y on üçe inmişim. Neyse bir şey olmaz. Hmm. Hmm. Y on üçte şu an Y on üçte arıyorum. Meşale koyalım. Tamam, ben şu an Y on üçte arayayım bakayım. Google'dan baktın en yüksek orada öyle mi? Hmm. Yok.
Bak dur, ben yine de bir bakayım.
Aa, lapis buldum. Lapis taktiği var. Lapis taktiği şöyle. Kaç? E, altı neydi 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 hiç bilmiyorum. Elmas bulabiliriz ha. Elmas bulacağız şimdi. Ya güneye doğru kanka, güneye doğru altı gidiyorduk. Güney nerede şimdi? Güney burası mı burası mı? Güney burası galiba. Güney bir, iki, üç, dört. Burası beş oluyor. Burası da altı. Kanka şu an buradan düm, dümdüz aşağıya kazarsak bir tane elmas buluyoruz. Kaz, öyle bir şey yapayım mı?
He.
Bence elmas bulalım. Çok mu? Kanka demirimiz yok, bulmayalım. Demirimiz yok. Taş kazmayla kıracağız ya şeyi. Taş kazmayla kıracağız ya. O kanka şunu görmedim. Yemin ediyorum şunu görmedim. Şu demiri görmedim. Yemin ediyorum şu demiri görmedim. Aa kanka demir buldum. Demir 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 demir. Kanki yemin ediyorum. Maden yapmamız çok iyi oldu. <laughs>
Kanka şu kamerayı tam düzeltsene ya.
Hiç yapamam yemin ediyorum. İki, iki tane kömür koyuyordum.
O yere koy.
Kanka zaten demirlerin pişmesini bekleyeceğiz şu an. Çünkü kendimize bir demir kazma yapacağız ve elmas kazacağız. O yüzden demirlerin pişmesini bek.
Çalışsana kanka kamerayı.
Kanka şarjdaki telefon. Şarjı on üç olmuş. Sen biraz daha şöyle takıl. Sen biraz daha rahat takıl şöyle.
Tamam.
Allah.
Oldu mu? Heh, oldu.
Bu sefer bir seviye gözükmüyor.
Kanka beşi de pişmiş. Kanka şimdi bu beş demirle ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Demir kazma yapacağız.
Evet.
Evet, bir tane demir kazma üretelim. Evet, iki tane demir de beleşten. Evet, bu demir kazma değil mi?
Evet.
Çok güzel. Kanka şimdi şu lapis taktiğini yapacağız.
Tamam.
Tamam, aman aman aman. Hemen kazıyoruz. Ay, bununla kazmayayım da şununla kazıyım. Şimdi kırılsın da bu. Şimdi elmas en çok nereden aranıyormuş baksana. Y eksi üç. Hmm. Hmm. El,
<laughs> Ay, sağ, sağ sola falan kal.
elmas en çok... Hayır, elmas şu an tam altımıza çıkacak. Bence de diyorsun. Kanka Google'a sor. En çok elmas çıkan yer neresiymiş? Bölge olarak, eksi olarak şu an eksi dokuzdayım.
Dur ben hemen bakıyorum.
Burada biraz elmas bulmaya çalışayım. Kanka o kadar ürkütücü bir maden sesi geldi şu an. Oh, iyi ki bunları toplamışım, yemeğimi karşılıyorum.
Kanka.
Evet.
Y on altı seviyesinde.
Y on altı.
Y, Y on altının altında.
Ha tamam, Y on altıya iniyorum o zaman.
Ben sana ta, tam olan, olanları söyleyeceğim. Elmas cevheri yalnızca Y se- seviyesi on altı, on altı altında ve bir, bir ve on blok damarlı olarak bulunabilir. Her bir Cuhang'ta bir elmas cevheri damarı oluşur. Bu, bu damar ya da parça oluşmuş yapıların örneğin mağaraların üstünde ya, yaza, yazılabilir ve Cuhuk'ta hiçbir elmas olmayabilir.
Kanka maden buldum.
Tamam.
Kanka görüyor musun? Maden buldum.
Tamam. Görüyorum.
Kanka burası çok derin be.
Çok çok değilmiş ya.
Evet, bence çok değilmiş. Biz kazmaya devam edelim.
Şu an kaçıncı kat, katmandasın?
Eksi yirmi beşteyim.
Oha. Net çıkar kanka.
Yani.
Ben olsam mağara evi yapardım. Mağara evine yatağımı falan koyardım. Sonra hep kaza kaza orayı büyütürdüm ve kendim şey bulurdum. Elmas falan bulurdum. Hep kazdığım yerleri genişleterek devam ederdim. Ben.
Artık eksi yirmi beşte de çıkar yani.
Ha. Kanka biraz daha aşağı insene.
Kanka reston buldum. Reston. Ne?
Onları kaz biraz daha aşağı in.
Yok be, çıkar ya.
Çıkar da belki çıkmayabilir.
Neden diyorsun ki?
Ya bir gir. Bilmiyorum belki ne çıkar ya çıkmaz.
Ne bileceğim? Ne bileceğim, belki çıkacak.
Bilmem.
Kanka şurada biraz dinlenem ben ya. Biraz soluklanan ben şurada. Çok yorulduk yani. Tam soluklandık. Kanka benim benim yavaş yavaş yemeğim bitiyor, haberin olsun. Ve demir
Bence bir, bir, bir biraz daha kaz. Bir, bir tane elmas kadar filan kaz. Yemeğin çok tükenirse yukarıya çık. Bir sekiz tane beş tane filan kalırsa yukarıya doğru git. Yemek al.
cidden on üç tane yemeğim kaldı. Çakıl buldum.
Ha.
Çakıldan da çıkmadı. Hadi ya, bir elmas. Bir elmas bile yok mu?
Yok. Ha ama sana yok diyor.
Kanka bak dört stek, kaç stek bilmiyorum ama iki stek taşım olmuş.
Diyorsan yok.
iki stek.
Bence de.
Kanka
Yes.
yemin ediyorum bak şuraya kazdım. Şuraya kazdım. Görmedim. Buraya kazıyordum. Lan şuraya bir tane meşale koyayım dedim. Aydınlık olsun dedim. Gittim elmas buldum ya. Kaç tane var?
Evet. Bir de
Bir tane. Güzel güzel. Oh! İki iyi.
Yüz.
Günün kârı.
İki tane.
İki tane günün kârı işte. Hmm, iki tane elmas işte.
O kadar kârı çıkmadı yani.
Dur arkadaşlar, belki bu C D gelip belki elmas isteyecek arkadaşlar. Buyurun. Eksi yirmi beşteyim. Eksi yirmi beşte bulabilirsiniz bu koordinatlarda. Ben buldum. Hmm. Aa, C D de vereyim. C D vermedim. Lan arkadaşlara C D verelim. Set. Buyurun. Hmm.
Kanka
Heh.
şey diyeceğim. Bu- Bugünlük bu kadar olsun. Ben zaten zaten videoyu saat beşte falan başlarsın.
Evet.
beşte baş... Neden beşte biliyor musun? Çünkü ben, ben kursa gideceğim. Ben kurstan döneceğim. Ab- Annem ablam falan gelecek. Orada bir saat falan oynayabiliriz.
Kanka bu normal mi? Bir saniye kanka.
Bir saat oynayamam.
Tamam.
Yarın görüşürüz.
Şu ek D R D R D R D R R R D R R R o şey, o normal mi?
Kanka.
Efendim.
Bir bak kameraya.
Bakıyorum.
Yarın devam edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ama saat yedi.
Arkadaşlar.
yedi gibi falan.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.